Kız iki yatalak demedim, bir yatalak dedim. Faruk sen de mi yatalak olmaya karar verdin? Arkadaşlar günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. İki yatalak bugün benden çekeceğiniz var. İki tane yatalakla 24 saat geçeceğim. İkisinde bütün bakımı bende.
Bütün bakımı bende.
Tuvaletleri, çişleri, banyoları, yemekleri, içmeleri, dişlerini fırçalamalarına kadar her şey bende.
Tuvaletleri, çişleri, banyoları, yemekleri, içmeleri, dişlerini fırçalamalarına Sen de.
Hiç daha önce yatalak tecrübem olmamıştı. Ben de çok yatakta vakit geçirdiğim için biraz aşinayım bu duruma diye düşünüyorum. Diyeceğim, yatalaklara hakaret oluyor mu bu?
Kütürüm desek.
Kötürüm, kütürüm ne? Biz hakaret içerikli hiçbir şey yapmıyoruz burada. Sen şu an yatalak mısın?
Evet. Yatağa bağımlı.
Yatalak doğru.
Ay yatalak
Yatalak kötü bir şey değil ki
Hayır.
yatak.
yani.
Yatağa bağımlı insanlarız.
Kötü bir şey değil. Yatak. Tam yatağa bağlı insan yatalak. Part time yatalak. Yarı zaman işine gelince kalkıyor.
Bak bak aha bak. Yatalağın şey ne demek biliyor musun? Sözlük anlamı. İnme ya da sakatlık yüzünden yataktan kalkamayan kimse.
E tamam sen.
O benim arkadaş.
O sen yani.
O benim.
Tamam. Sarı ayak. Bu şey <laughs> tentürdiyot yemin ederim.
Ay, bütün dikenlerim görünüyor.
Ya görünmüyor ya buradan. Benim kamera o kadar iyi değil. Burada dikişi yarası var.
Hem de bacağımın kılını da gördüm, kılını da gördüm.
Bunlar.
Birinci ve ikinci yatalak ihtiyaçlarınız neler?
Öncelikle kahvaltıya ihtiyacım var.
Bir şey diyeceğim, sen part time yatalaksın. Sen kalk bana yardım ediyor.
Kahvaltı hazırlamaktan da.
Benim arkadaşlar banyo yapmaya ihtiyacım var. Saçıma yumurta kırılsa yani cozur cozur yerim.
<laughs> Kanka tel tel ayrılmış ha yağdan.
Kız gel biraz sıkayım da kızartmalık yağ çıksın hele gel.
<laughs> Faruk'un ayçiçek yağı alın diye herkese arama.
Ama ne oldu bak?
Zam geldi.
Müneccim miyim?
Hayır. Doları takip ediyorsun.
Doğru.
Hadi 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 yatağı topla, sonra da yatalak biri taşı. Ben bulaşıkları yıkıyorum. Bir dakika, ben bulaşıkları yıkarken yatalak iki niye lafları yapmıyor? Böyle bir şey olabilir mi? Ben niye salak gibi bütün her şeyi üstlendim ya?
Kanka ben buna yalandan yere yatalak dedim sen.
Evet ya, bu yatalak, bir dakika, yatalak iki diskalifiye. Atıldın yatalaklıktan.
2022 kış kreasyonu sonbahar.
Hayır.
<laughs>
Buradan tır geçer. Abla.
Orası nasıl delindi bilmiyorum ya.
Artık bilmiyorum.
Kız sen de yatalak. Kendi kendine gitmeye çalış. Arkadaşlar bana ettiklerine bakın. <laughs> Psikolojim bozuldu.
Psikolojim bozuldu, ben arabaya kalkayım.
Ben kendime bulaşık çıkmasın diye yemek yapmıyordum. Bu ne?
Eğer yapamayacaksan yıkayayım bak. Yardım ederim.
Yok yok yıkarım da en azından çöpleri şöyle şuralara koymasaydım. <laughs> Şöyle mutfağa şöyle gelmişim Faruk bak. Dün yediğimiz cipsin çöpü. Böyle yaptın değil mi? Koktu mu?
Sen şu içinde kalanları da at.
Neyin?
Şöyle yapınca çıkıyor. Laf yapayım ben şimdi hemen yoksa hazır mı olur?
Bence sen yap. Herkesinkini servis et.
Diyorsun.
Benimkisi kalsın.
Tamam biz birlikte yeriz o zaman.
Yok yok, siz yiyin.
Seni yalnız bırakalım.
Hadi Faruk hadi. Yersin sen. Saçım pis diye saçıma şöyle özenli dokundun, onu da fark ettim. Şöyle. <laughs>
Bak damlıyor. Bu akşam şu mantarı yapın.
Akşam şu mantarı yapın lafındaki gidiş sinsiliğin beni rahatsız ediyor.
Bir şey diyeceğim. Hemen çok kısa bir dakikanızı alıp bir şey anlatmak istiyorum. Biz o gün Faruk'a yalvardık lütfen gitme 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 diye. Çünkü yani birazcık işlere ortak olsun istedik. Yani yardım etsin bize istedik. Neyse Faruk sinsisi anladı evde iş biriktiğini. Sonra Faruk benim işim var, işim var, işim var deyip gitti. Tamam biz ama Hande'yle gerçekten Faruk'a yalvardık gitmemesi için. Ve Faruk yolda giderken Covid oldu. Eve gitti sonra da Covid olmuş. Testi pozitif çıktı. Burada kalsaydı şimdi sağlıklı sağlıklı oturabilirdi. Ama o gitti ve Covid oldu. Bu hak ettiğin için Faruk. Özür dilerim.
Ama bu sesle de hiçbir şey çekemem ki, şuna bak.
Evet. Birazdan uçuşa hazır.
Uçamadım, hezarfen yanlış biliyor. Bir şey değil mi bu? Kötürüm fikrini bana kim verdi?
Hem de.
Ben niye kabul ettim bunu?
Bir gün köleliksin. Bir gün kölelik yapacaksın. Ne olacak?
Karşılığında ne aldım?
Hiçbir şey.
Hürrem altınları dağıtmıyor ki ona bu baş kaldırımı ilet.
Tamam sen de arada bir yulafları kontrol et de.
Güla!
Sultanların en hastası.
Uzatma. Ne oldu?
Ben bir duyum aldım sultanım.
Ne? Yulafımı yapmadılar mı?
Cariyeleriniz.
Cariyelerinizden Eda Sultan.
Oturabilir miyim? <laughs> Benim koptu sultan. Cariyeleriniz baş kaldıracak. Ne yapın?
Yandı bu yulaflar diyor.
Ah! Cariye bekle.
Burada kısır var. Bütün o gördüğünüz bulaşıklar o kısırdan çıktı. Faruk görümceleriyle kısır yiyebilsin diye. Benim ellerim arkadaşlarıma armağan oldu gerçekten.
Biz sınavda ter dökerken sen kısır yiyordun görümcelerinle.
Klip çekiyorum. Ay ay ay, şurada biri var.
Ne? Kimse bir şey çekmez.
<laughs> Bir an sapık şeyler duyunca nasıl ayaklandın? <laughs> Anne.
Biliyordum bunu diyeceğini. Ay merhaba arkadaşlar. Ameliyat olmadan önce dudağım uçukladı korkudan. Kendime de bir tane bakıcı tuttum. Yani şimdi yulafımı hazırlayamadılar. İki kişi. Ben daha ne diyebilirim bilmiyorum. Yani burada bekliyorum aç açına. Şurada da dizimi izliyorum. Telefonumu da almışım elimde, dizimi izliyorum. Let's go. Biraz eziyet düşüneceğim. Şu halime bakın ya. Tarık Mengüç gibi oldum. Neyse. Moralim bozulmasın. Çok güzelim, çok iyiyim. Maşallah.
Afiyetler. Görev bir tamamlandı. Kendimi şu şey gibi hissediyorum. Gizli gizli şeyde ofiste bacak kıllarını alma oyunu vardı ya. Değil mi?
İkiletmedin ama ağzıma
Bir şey diyeceğim. İkiletmemi onlattı resmen.
Siz var ya çok nankörsünüz.
Çay demle diye kız sana 50 kere dedi.
Onu unutkan bir yapım var benim.
Hayatımda ilk defa yulaf yapmış. Yulafı karıştırmıyor bile.
Nereden bileyim tanışa koyacağım ben?
Seninkini sütle yapmayı düşündü bu arada. Vegani sana sütle yapalım da dedi. Fark eder mi sence dedi.
Oy bak dedim ki Hande sütle içiyor mu sence dedim. İçer ne olacak ki dedim. Dedi bana. Ben de dur ben bir sorayım dedim.
Ne?
Sen sonra su deyince bok gibi kaldım.
Faruk sen yılansın.
Oy sana yemin ediyorum dedim ki Hande dedi sütle içer mi dedim.
Ben sana yemin ediyorum. Ben sana yemin ediyorum.
Daha önceden de yaptılar bana. Dedim ki bana yulaf yapın dedim.
İçebilir muhtemelen dedi.
Sütle yaptılar. Bal katmışlar.
İçebilir muhtemelen mi?
Oturup sonra kendileri yemişler.
Hande'nin hayatta inek sütü içmediğini adım kadar iyi biliyorum.
Arkadaşlar tamam, burada ben yalan söyledim. Ben onun yulafını sütle yapmayı düşündüm. Yani bilmezse yani bir şey olmaz diye biliyorum. Hiç etik değil yani, veganlar kimse bilmesin diye vegan değil. Ama neyse bir şey diyeceğim. Ben bir şey sormak istiyorum. Nasıl oyunculuğum? Babası ATV'de çalışan, Kanal D'de çalışan yönetmen varsa atın görsün bakalım nasıl bir oyuncuyum ya. Bir tane başrol ya. Allah Allah.
Arkadaşlar şimdi Faruk hepimize kahve yaptı. Allah ellerin dert görmesin.
Allah senden var ya. O kadar dedikodunu yaptım ama.
Şimdi etkinlik vakti. Ciddi müessese size söylüyorum ne olduğunu. Kağıt kalemimi aldım. Kalemimi almamışım. Sırayla dedikodusunu yapacağımız insanın isimlerini yazıyorum. Buraya atıyorum Elif yazdık. Herkes Elif hakkında belirli süre boyunca dedikodu verecek. Öyle ben hatırlamıyorum, ben bilmiyorum, yok. Tamam mı?
Tamam.
Buraya isimleri sırayla yazıyorum. Tamam. İlk Elif'ten başlayalım.
Elif kanka. <laughs> Kafadan herkesin Elif hakkında konuşacağı
Elif.
Elif'in dedikodunu
şey vardır.
Elif'e süre limit belirlemiyorum. Elif'e harcayacağımız vakti üzülmem.
o kadar var ki.
<laughs> Ben şeyin dedikodusunu da yapmak istiyorum.
Salak onu ki.
Şeyma'nın toplantısı bitmezse Şeyma. <laughs> Başka aklınıza kim geliyor?
Emel Talaş.
Ayşe, Büşra, Emel.
<laughs> Kanka nasıl olduysa faydalı da yapabilir miyim?
Emel Taylan.
Ayşe şey
Fırcı senin direkt beynin yok.
Dedi Faruk ama. Bizim komşulardan.
Aa sizin komşular.
Evet sus lan.
Oo.
Yeter ben.
Slova'dan dedikodular. Faruk buraya çok dahil değilsin ama.
Çok değil hiç.
<laughs> En alta yazdım kız.
Bir gün sen de istersen Bingöl'den dedikodular ekleyebilirsin.
<laughs> Zaten senin filminden. Faruk'un ailesi. <laughs>
Ay benim babaannemi de katar mısın? Yeter bence.
Ennem'in de dedikodusunu yapalım. Tam ben zaten bipleyeceğim hep ağzımı. Bok falan koyarım ağzıma.
Bugün arayıp beni taciz ediyor. Kendini öldürmekle tehdit ediyor.
Ve dün bize hepimize saldırması gruptan.
Ama ağzının payını...
Çatladı. Magazini bırak artık. Bırak ya şu insanları.
Sabah uyanıyor magazin, akşam uyanıyor magazin, gruplarda magazin haberleri.
Ha?
Artık daha ben anam babamı görmediğim kadar
Bak gece.
Elif'ten magazin duyuyorum ben.
evet ünlüleri görüyorum yani, artık daha bıktım.
Ay götüm çok
Sabah bir uyandım. Allah rahmet eylesin. Ece Erken'in kocası ölmüş. Arkam dönük şöyle yaptım. Hani ilgisini çekmez diye düşündüm. Ay kanka Ece Erken'in kocası ölmüş. Ne? Gece oturdu videolarını izledi ağladı. Böyle bir insan var mı ya?
Biliyor musun sabaha kadar ağlamış o gün. Tamam Allah rahmet eylesin de. Hele sen gruba atıyorsun ekmek bulamayan çocuklar. Şeyma orada ayrı ağlıyor. Elif orada ayrı ağlıyor.
Yapma şunu artık. Sen de felaket tellalısın.
Atmıyorum artık zaten adım çıkmış.
Dün sıvı yağ savaşını atmış ya.
Geri çektim hemen. <laughs>
Seni kapattı çocuğu.
Arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. <laughs> Burun ameliyatı geçirmek isteyip böyle şeyde kalmış olan, arada kalmış olan herkes <gasps> o operasyonu geçirip bacım şuna bak.
Bu arada. Gönlüyle.
Bingöl Kartal dansındaki <laughs> adam. Faruk bir şey değil mi? Ameliyat geçirdikten sonra ten rengin de açılmış farkında mısın? Çünkü
Mr. Süper.
Hayır ben bu şekilde nasıl insan içine çıkmışım? Bir insan beni uyarıp 40 yaş...
bir şey diyeceğim, senin bu dönem sevgilin falan var mıydı?
Yoktu tabii ki.
Yelteniyor muydun peki?
<laughs> Evet ya neyse kendimi çok seviyorum. <laughs> Herkes kaldırımdan yürürken ben asfalt yolda yürüyordum. O kadar. <laughs> Öyle söylesem yeterli bence. Şimdi bir ver bir daha bakayım hele kendime. Şimdi Eda yalandan o küçük parmağıyla ağzından çıkan salyaları siliyor bak.
Hayır, burnunu kapatıp seni kabul etmeye çalışıyorum. Niye uyarmadınız bu çocuğu?
Biz o zaman hayatında yoktuk. Biz böyleyken tanıdık.
Yok. Evet. Ben bunu nerede çektirdim bunu biliyor musun? Erzurum'da. Uluslararası yani pardon uluslararası olmuyor ya.
Hande de banyo yapmadı 5 gündür ve kendini kolonyalayıp duruyor. Şu an Hande'yi yıkamamak için elimden gelen bütün savaşı vereceğim.
Eda düşürme. Eda düşürme lütfen.
Çikolata aldıydı. Faruk da nereye sakladın? Faruk geçen bir şey almış, tamam mı? Ve böyle beraber yiyelim diye. Yani benim şifonyerin en arkasına koymuş. Buraya geldiği zaman çıkartıyor, giderken geri saklıyor şifonyeri. Sen şifonyer benim değilmiş ki.
<laughs> Bana diyor ki gerizekalı onu çoktan gördüm.
Bir de bak bu benim bu evde en çok kullandığım şey. Şuraya bakın. Beyni yok ha. Burası benim saç şeylerimin olduğu yer. Buraya çikolatalar saklamış. Bulamayacağımı düşünerek. Benim arkadaşımın gerçekten beyninde sıkıntıları var. Burnunu yaptırırlarken beyninden de hüpletmişler biraz. Gün güzel gidiyor. Hande çok bir şey talep etmiyor ama benim çok hoşuma gidiyor ha.
Üç tabak yemiyor. Direkt kovayı buraya getir. Kovanın içinden getir. Vallahi bulaş çıkartma bize ya. Bana
Ben bulaşığı hayatta yıkamam. Beraber tepsiden yiyeceğimiz dediğin şey. Hani şu. Bu yani. Neyse benim kaşığım zaten içindeydi. <laughs> Gelip gidip geceleri yedim.
O bardakları devirme.
O bardaklar Faruk, bugün hiçbir yere gidişin yok. Bulaşığı yıkayacağım.
Buraya koy, köşeye koy. Sen de her şeye emir veriyorsun ya.
Daha demin ne dedi bu kız?
Bununla mı yemeği teklif ettin?
He, ben bunu da yiyeyim dedim.
Hadi ya, yiyecekseniz yiyin, hiç uğraşamam.
Shame. Açık.
Evet, Faruk'un sayesinde <laughs> dendi.
Nereden buz gibi kızım.
Olmadı. Kaçırdık.
Ya of Faruk, sen kaçırdın.
Kaçırdık. <laughs>
Ay Elif. Ay Elif demiş. Oturma odasında oturak kanka ya.
Nereye gidelim? Tamam, oturma odasına gidelim.
Götümüz çürüdü burada otur otur.
O zaman siz gidin, ben gelirim.
Hande düştü, dikişleri açıldı de, patladı de. Patladı, şu an gelemem de.
O kadar abartma da inanmaz kanka sonra.
Tam dikişleri açıldı de, su girmiş de. Çok iyi bir bakıcı değil miyim ben ya?
Ay kızım.
Bu iş alçağı. İş alçağı yardımcı ortak. Ben Hande'yi banyoya sokuyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Kahve içme.
Kimle?
Arkadaş.
Arkadaşın kahveye gidiyorsun herhalde. <laughs> Mutfağa geldiğin zaman ne olacak biliyor musun?
O yağı eğer orayı daha fazla yağ... Dur kız, fotoğrafını çek.
<laughs> İstediğin kadar bulaşığın fotoğrafını çek.
Şuradan.
Geldiğin zaman ben akşam yemeğimi de yemiş olacağım. Hiç umurumda değil. Bir şey diyeceğim, ben dün yaparken niye birikti o bulaşıklar?
Dün biz beraber yemek yaptık farkındaysan.
Tamam, ben yemek yaparken sürekli bulaşık yıkadım. Sonraki bulaşık da kaldı başıma. Biliyorsun değil mi?
Doğru.
Doğru. Sen yapacaklarımdan kork. Her su içişimde farklı <laughs> bir bardak.
Defol.
Burada Hande Nur Temel, yatalak kebire.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı olmamız lazım. Çünkü 7 dakika sonra bunun görevi bitiyor.
Bayılmak üzeresin. Ne?
<laughs> Mesaisi bitiyor.
Ne? He? Abla mesaim bitiyor ablam. Pisken son kez bakın, bu Hande'yi son kez görüşünüz.
Pisken bir bakın bu son. Banyo yaptıktan sonra da bir yatağın üzerinde şey...
Ay, bir dakika dur, Faruk'un pis şeyleri var.
Ne?
Faruk!
Combination'ları burada.
Pislik.
Kanka o ne? Kakalı donun duruyor.
O don mu? Malı boxer değil ki.
Kaka var kanka.
Onlar ne?
Kanka sakın elini sürme, kaka bulaşır.
Şeyma'nın temiz havlusunun üstüne koyduğu şeyler şimdi bunlar.
Görmedim valla.
Hayır ya, onun üstüne koyma, onlar bizim. Bu yayına girmez mi Faruk? A101 poşetleriyle Hande ablamın bacağını saracağız. Size buraya fotoğrafını koyarım bir tane.
Dövme yaptıracağım.
Şimdi gerisi çıplak pornografiye girdiği için <laughs> oraları paylaşamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Hadi ablam özel hayatı. Hadi görüşürüz.
Başka zaman. O da benim vlogda diyor.
Çok güzel bir yıl çekiyorum. Makyajımı beğendiniz mi?
Güzel bir reel çekiyorum ya. Yeni makyaj kanalım hayırlı olsun. İnşallah beğenirsiniz ve beni bu yolda desteklersiniz arkadaşlar. Haftaya makyaj kanalımı açmak istiyorum.
Allah'ıma binlerce kez şükür olsun ki. Allah'ım şükürler olsun. Banyomu yaptım. Üstümü giyindim, oturuyordum. Şimdi Köle Zara da banyoda. Birazdan çıkacak. Bunu burada unutmuşlar. Şimdi karnım acıktığı için bunu yiyeyim. Birazdan antibiyotik içerim. Ay o kadar güzel ki, dur bakayım. Tarihi geçmiş mi kız? Anlaşılır şimdi. Geçmemiş. Şerefsiz Faruk dışarı çıktı arkadaşıyla buluşmaya. Bunu o kadar darladım ki. Mesela koltuk değneklerimin içeri gidiyorum. Yanımda hiçbir şey taşıyamıyorum. Faruk. Telefonum. Hadi öptüm ya. Birazdan ben yemek yapacağım. Yani yaptıracağım.
Arkadaşlar şimdi ben bir yatalak duası yapacağım. Banyoda bana yani ölmüş şehzadelerimizden birisi bana bir tane dua iletti. Ve ben o duayla şimdi yatalakları doğrultma, ayaklandırma, bir tane bildiğim şey var. Rabbi esir ve la tesir Rabbi temiblahi. Şaka yaptım, ben 6 Kur'an kursuna gittim ve bütün duaları biliyorum. Şimdi bu duayı ettiğimize göre yatalaklarımız ayaklanacak. Ana patlayan şeker.
Elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsan.
Aman ya Rabbi.
Hoş geldiniz.
Yatalak. Hande sen artık yatalak değilsin.
Hayır.
Dua işi. Kanka hayır, bulaşıklar Faruk'un görevi ya.
Tam birazını yıkayayım da tencere yapamam.
Kanka lütfen. Lütfen ben Faruk'un yıkamasından çok keyif alacağım. Allah rızası için.
Sadece canım sıkıldı biraz.
Kanka can sıkkınlığını başka şekilde de şey yapabiliriz. Yeni diziye başlarız.
İzleyeceğiz Allah'ın izniyle.
Avrupa Yakası bile izlerim. Oğlum ya Faruk'un işi ya, niye biz yapıyoruz? Ben dün 5 saat bulaşık yıkadım. Hande maskelerimizi yaparken konuşalım ve açıklayalım.
Evet.
Ya şunu koy ya, o ne onu koymuş oraya.
Kanka ikisini alınca bacaklarım o kadar kalın duruyor ki.
Merhaba arkadaşlar, bu bizim yatır diyecektim kız sana. <laughs> Yatalakla bugün maske yapacağız. 6 gündür Hande duşa girmiyordu.
Altı oldu mu kız?
Duşa girmiş miydin ondan önce?
Girdim tabii canım. <laughs> Yok kanka, ben doğduğumdan beri banyo yapmadım.
Benim suya alerjim var yani.
<laughs> Neyse gülüm, fazla deşme istersen zarar da çıkarsın.
Beni neyle tehdit ediyorsun?
<laughs> Pembe badeni ya, beyaz mıydı?
Ben de ben onlara.
Pembe badeni hatırladın mı? Boğazlı.
Hayır.
Yani onu hatırlarsın, üstünden çıkarmıyordun da.
Çizgili mi?
<laughs>
Allah seni kahretmesin. <laughs> Sen şeytanın ta kendisisin.
Kanka yapabildin mi?
Çanakkale'yi niye terk ettiğini anlatacak.
Evet arkadaşlar, Elif'in psikolojisi bozuldu. Habire bana saldırıp duruyor. Kediyi köpeğe de benim üstüme kışkırttı. Kedilerden biri gözüme vurdu. Şey gibi bir de kafasında kedi kağıdı geçiren. <laughs>
Hande buraya avukat tutmaya geldi.
Burası ne kokuyor?
Pardon da burası şu an sadece cennet kokabilir. İkimiz de duştan yeni çıktık.
Evet, o da.
Elif'in yaptığı şeyi de söyleyeyim. Bu karda kışta doğalgazı Hande'nin odasını açmıyormuş. Hande'nin odası hariç. Bütün her yer yanıyor. Bu kız buz gibi orada morgda yatıyormuş.
Evet arkadaşlar, bir çık. Ampul patladı. Hemen bir bilet almalıyım dedim. Bu kızı da aradım, dedim böyle böyle.
Bir sakatlık mevcut.
Bir de ben operasyon geçirdim. Sil baştandaki Clementine gibi zihnimi sildirdim Elif'e.
Onu bulamazsın diye farklı bir ameliyata daha girecek. Kadın isterse de Hülya Avşar ne oldu? <laughs> Onu mu izlesek?
Artık yeter. Baktım burası rahat. Eda dediğimi yapıyor.
Gerçekten ben de çok zor durumdayım ama bir kere evet demeyi bulundum. Milletin yüzüne tüküren değil mi? Feride Hilal Akın.
Hayır, o değil.
Yatalağımızı buraya taşıdık.
Evet.
Elinde aletleriyle beraber.
Onlara yemek tarif ediyorum. Onlara güveniyorum ama bazı şeyler asla.
Kanka neye güveniyorsun? 5 dakikada bir ayağa kalkıyorsun ne yaptığımızı kontrol etmek için. Bu zaten bunun eli işte, gözü oynaşta. Mantar yapıyorum.
Elini silmem pek.
Burada da mantar. Bu da Hande'min ödem tutmuş bacağı. <laughs> O neydi? Are you done? Kendi kendime takılıyorum yani. Taklaşmayın bana.
Bu evde ranch'in olmadığını, ketçapın olmadığını öğrendim. Moralim çok bozuldu. Bu kadar mı vardı? Bir şey söyleyeceğim. Ben evimde bu kadar makarna yiyor muyum arkadaşlar? Siz bizim tabağımızı bilirsiniz. Arkadaşlar biraz önce takviye geldi Faruk tarafından. Mantar çoğaldı. Ama makarnada bir çoğalma görülmüyor.
Öyle. Cam kaseler içinde geliyor.
Şöyle şöyle. Evet. Sonra kır. Hadi.
James Arthur'un bir şarkısı var biliyor musun? Impossible. <laughs> Bunun için yazılmış. Kes.
Gıdımız sarkmasın arkadaşlar. Faruk'un buzdolabının karşısındaki gıdısı gibi olmasın.
Darmadağın hayat bitiyor.